Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Audi'nin zarif ve güçlü modeli Audi A5'i detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Dış tasarımdan iç mekanına, teknolojik özelliklerinden sürüş performansına kadar her şeyi adım adım keşfedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak dış tasarımla başlayalım. Audi A5, markanın kendine özgü estetik anlayışını tam anlamıyla yansıtıyor. Ön tarafta o ikonik tek çerçeveli ızgara hemen göze çarpıyor. Bu ızgara hem agresif hem de sofistike bir duruş katıyor araca. LED farlar ise keskin ve modern bir görünüm sunarken gece sürüşlerinde mükemmel bir aydınlatma sağlıyor. Kamerayı biraz yana kaydırdığımızda aracın akıcı hatlarını ve aerodinamik yapısını net bir şekilde görebiliyoruz. Yan profildeki krom detaylar ve şık alaşım jantlar Audi A5'e premium bir hava katıyor. Arka tarafa geçtiğimizde ise zarif stop lambaları ve difüzör tasarımıyla sportiflik ön planda. Bagaj kapağının açısal tasarımı da hem estetik hem de işlevsel bir dokunuşu olmuş. Şimdi bagajı inceleyelim. Bagaj kapağını açtığımızda karşımıza oldukça geniş bir alan çıkıyor. 465 litrelik hacmiyle günlük kullanım için fazlasıyla yeterli. Alışveriş poşetlerinizi, spor çantalarınızı ya da uzun bir tatil için valizlerinizi rahatça yerleştirebilirsiniz. Ayrıca arka koltuklar katlandığında bu alan daha da genişliyor. Yani büyük eşyalar taşımanız gerektiğinde esneklik sunuyor. Bagajın içindeki küçük saklama bölmeleri ve kancalar gibi detaylar da Audi'nin pratikliğe verdiği önemi gösteriyor. Hadi şimdi iç mekana geçelim. Kapıyı açtığımız anda premium bir atmosferle karşılaşıyoruz. İç tasarımda kullanılan yüksek kaliteli deri kaplamalar, alüminyum detaylar ve yumuşak dokunuşlu yüzeyler lüks hissini sonuna kadar yaşatıyor. Sürücü koltuğuna oturduğumuzda kokpitin tamamen sürücü odaklı tasarlandığını fark ediyoruz. Direksiyonun ele oturuşu, düğmelerin yerleşimi ve görüş açısı gerçekten kusursuz. Orta konsolda yer alan büyük dokunmatik ekran Audi'nin MMI sistemine ev sahipliği yapıyor. Bu ekran üzerinden navigasyonu, multimedya özelliklerini ve araç ayarlarını kolayca kontrol edebiliyorsunuz. Ekranın grafik kalitesi ve tepki hızı da oldukça etkileyici. Şimdi biraz teknolojik özelliklere odaklanalım. İlk olarak şerit takip sistemini gösterelim. Bu sistem otoyolda ya da uzun yolculuklarda hayat kurtarıcı bir özellik. Eğer istemeden şeritten saparsanız direksiyonu hafifçe titreterek sizi uyarıyor ve hatta gerektiğinde küçük müdahalelerle aracı şeritte tutuyor. Güvenlik ve konforu bir arada sunan harika bir detay. Hemen yanında geri görüş kamerasını açalım. Görüntü o kadar net ki dar sokaklarda ya da kalabalık otoparklarda bile manevra yapmak çok kolay. Kameranın geniş açısı ve park sensörleriyle birleştiğinde adeta stressiz bir park deneyimi sunuyor. Ayrıca adaptif hız, sabitleyici ve çarpışma önleme sistemi gibi özellikler de Audi A5'in teknolojik donanımını tamamlıyor. Arka koltuklara geçelim şimdi. Kapıyı açtığımızda ferah bir alanla karşılaşıyoruz. Diz mesafesi ve baş mesafesi uzun boylu yolcular için bile oldukça yeterli. Koltukların dolgusu konforlu, uzun yolculuklarda yorulmadan oturabilirsiniz. Orta kısımda kol dayama yeri ve bardak tutucular gibi küçük ama kullanışlı detaylar da mevcut. Arka koltuklarda oturanlar için havalandırma çıkışları olması da cabası. Yani Audi sadece sürücüyü değil, yolcuları da düşünmüş. Son olarak Audi A5'i yolda test edelim. Anahtarı çevirip motoru çalıştırdığımızda o rafine sessizlik hemen dikkat çekiyor. 2 litrelik TFSI motor hem güçlü hem de ekonomik bir performans sunuyor. Gaza bastığımızda hızlanma tepkileri oldukça akıcı ve seri. Direksiyonun hassasiyeti virajlarda mükemmel bir kontrol sağlıyor. Süspansiyon sistemi ise yol bozukluklarını sönümleyerek konforu koruyor ama aynı zamanda sportif bir sürüş hissi de veriyor. Şehir içinde sakin bir şekilde ilerlerken de, otobanda hızlanırken de Audi A5'in dengesi ve stabilitesi gerçekten etkileyici. Quattro 4 çeker sistemi ise zorlu hava koşullarında bile güven veriyor. Evet, Audi A5 hakkındaki detaylı incelememiz burada sona eriyor. Dış tasarımıyla göz kamaştıran, iç mekanıyla lüksü yaşatan ve sürüş performansıyla keyif veren bu araç hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıya yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yeni videoları kaçırmamak için de kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki incelememde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.